Hadi top oynayalım Buki.
Ay, topu tutacak halim yok.
Hasta mı olacaksın acaba?
Bilmem.
Sen sabah kahvaltı yaptın mı Buki?
Yapmadım.
Hmm, şimdi anlaşıldı. Kahvaltı yapmazsan enerjin olmaz ki. Dur sana yiyecek bir şeyler getireyim.
Oh, şimdi kendimi güçlü hissediyorum. Sen demin enerji demiştin. Nedir o?
Ee, hareket etmeyi sağlayan güç işte. Yediklerimiz bize enerji verir. Böylece oyun oynayacak, iş yapacak gücümüz olur.
İyi ama arabalar da hareket ediyor. Onlar da mı yemek yiyor?
<laughs> Hayır Buki. Onların enerji kaynağı başka. Toprağın altında çok ama çok uzun zamanda oluşan kömür, petrol, doğal gaz gibi enerji kaynakları var. Taşıtları hareket ettirmek, elektrik üretmek, evimizi, okulumuzu ısıtmak için bunları kullanıyoruz. Yani şimdilik.
Neden şimdilik?
Çünkü biz kullandıkça bu kaynaklar azalıyor. Bir gün bitecek. Aa, bir şey daha var. Bu kaynaklar zararlı dumanlar çıkardığı için dünyamızı çok kirletiyor.
Ay, ne yapsak acaba? Bunun bir çözümü yok mu?
Var tabii. Bu kaynakları gerekmedikçe kullanmamak.
Yani?
Araba yerine otobüs, tren gibi toplu taşıma araçlarına binmek. Işıkları gereksiz yere açık bırakmamak. Suyu gereksiz yere akıtmamak. Eşyalarımızı eskimeden atmamak. Bilgisayarı, televizyonu uzun süre açık bırakmamak. Bunun gibi şeylere dikkat edebiliriz. Ha, bir de babam temiz ve yenilenebilen, yani bitmeyen enerji kaynaklarını kullanabiliriz diyor. Güneş ve rüzgar gibi.
Güneş ve rüzgar enerji kaynağı mı?
Tabii. Güneş bizi ısıtır, ortalığı aydınlatır. Gündüzleri ışıkları açmamıza gerek olmaz. Artık güneşten ve rüzgardan yararlanarak elektrik üretilebiliyor. Böylece dünyamız da kirlenmemiş oluyor.
<laughs>
Ne oldu Buki?
<clears throat> Aklıma bir şiir geldi. Güneş ve rüzgardan yararlan, kirlenmesin dünyan. Işıkları kapat, çıkınca odadan. Ellerini sabunlarken boş yere akmasın sular. Enerji çok değerli, dikkatli kullan.